Merhabalar, ben Doktor Ekrem Civas. Şimdi en çok gelen sorulardan başlayarak cevaplamak istiyorum saç ekiminde özellikle. Saç ekiminden sonra ilk on gün nelere dikkat etmeliyim diye sorular çok fazla gelmekte. Şimdi bir tek şeye dikkat edecekseniz on gün içinde en önemlisi kafanızı çarpmamanız. Yani işlemden sonra ekim yapılmış bölgede kafanızı çarparsanız eğer zaten hassas olan bölge çarptığınız alanı iyileştiremeyecek, buradaki ekilmiş olan kökler zarar görecek ve belki de orada bir iz bırakacaktır. Bu sebeple arabaya binerken, inerken, herhangi bir kapıdan geçerken mutlaka dikkatli olmanız gerekir. Çarpmanın en sık sebebi o bölgede bir anestezi yapılmış olması ve anesteziden dolayı hissizlik ilk gün için. Daha sonraki günlerde de açılan kanallardan dolayı oluşan hissizlik ve bu iyileşme sürecinin üç ayı bulması buradaki sinir hücrelerinin, yani sizin hislerinizin oluştuğu sinirlerin iyileşmesinin süresi üç ayı bulmakta. E, bu sebeple ilk on gün özellikle hassas olduğu için kafanızı çarpmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. E şimdi işlemden sonra genellikle yirmi dört saat sonra bir yıkama işlemine tabi tutuluyor hasta. Bu, bu yıkama işlemi çok basit. Bunda hiç korkacak bir şey yok. Böyle çok büyük özelliği olan bir durum değil bu. Daha böyle nötr, nötr şampuanlarla, bebek şampuanlarıyla yapılması gerekiyor bu yıkamanın. Hani kimyasal açıdan daha zayıf olanlarla. Herhangi bir bebek şampuanıyla yapılabilir. E, kafanın arkasına istediği gibi, istediğiniz gibi dokunabilirsiniz. Çünkü bu bölgede temasla zarar verebileceğiniz bir kök yok. Zaten alınmış. Sadece hani kimyasal olarak hani iyi olmayan bir şampuan kullanırsanız oradaki yara iyileşmesini geciktirirsiniz. Ama saçların alındığı bölgede daha çok önemli şampuanın içeriği. Bu sebeple bebek şampuanı tavsiye ediyoruz. Daha çok arkadan başlayarak öne doğru bir yıkama işlemidir bu. İlk zamanlar böyle elinizi hani e, saçların ekili olduğu bölgenin üzerinde kaydırarak e, fakat dokunabilirsiniz. Hani dokunmaktan korkmayın. Sadece o kökleri yerinden çıkarmayın. Daha sonraki üçüncü dördüncü günlerden itibaren daha böyle yuvarlama, yuvarlak hareketlerle e, kabukların daha hızlı dökülmesi için bir yıkama işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bizim burada kabuklar dediğimiz şey işlem sonrası e, oluşan e, kurumuş kan kabukları. E, tabii çok böyle kaldırarak yıkayamadığımız için on gün, hatta bazen on beş güne kadar da devam edebiliyor. Siz üçüncü dördüncü günden itibaren eğer o bölgeye yumuşak hareketlerle e, kabukların kalkması için e, yardımcı olabilirsiniz. Bir diğer e, önemli faktörlerden biri ise bu alında şişme ilk beş gün oluşuyor. Hani bunun daha az olması için alına buz uygulanabilir. Gerçi biz kliniğimizde özel bir solüsyonla e, enjeksiyon yapıyoruz. Yani bunun içine bir ilaç katıyoruz bu e, şişmenin az olması için. Ama yine de oluşabiliyor. Üçüncü gün başlıyor genellikle. Beşinci, altıncı gün geçiyor. E, belki yüksekte tutmakla da bu e, ödem azaltılabilir. E, bunun dışında e, hastalar soruyor işte ne zaman havuza, denize girebilirim? Aslında bu konularda da böyle yüzde yüz bildiğimiz bir kısıtlama yok ama hani havuzun içindeki klor, işte e, De, deniz, deniz suyunda belki güneş, hani denizde yüzerken falan hani bu tip engel olabilir. Yoksa bence denizin çok fazla direkt etkisi yok. Zaten tuzlu su hastaların çoğuna biz işlemden sonra yine bir sprey öneriyoruz. E, tuzlu su şeklinde içeren, yani serum fizyolojik öneriyoruz. Sprey şeklinde nemlendirsin diye. Yani havuz için bir ay diyebilirim. Hani deniz için de on beş gün diyebilirim. E, bir diğer dikkat edilmesi gereken konu ise güneş. Ee, direkt güneş ışınlarına maruz kalması ilk üç ay tavsiye etmediğimiz bir şey. E, güneşlenecekseniz eğer mutlaka şapka takmanızı öneriyoruz. E, saç ekiminden sonraki ilk üç aylık dönem için. E, bunun dışında sigara, alkol gibi konular var. Şimdi sigara işlemden sonra bir hafta tavsiye etmiyoruz. Hani hastalar eğer bırakamıyorlarsa mutlaka azaltmaları gerekiyor. Çünkü yara iyileşmesini geciktiren önemli faktörlerden biri sigara. Hani dolaylı olarak oksijen. Çünkü sizin kanınızda hemoglobinin oksijenle buluşmasını azaltıyor ve o yara iyileşmesi sürecinde dokunun en fazla ihtiyaç duyduğu şey oksijen olduğu için ulaşamıyor. Bunun dışında sauna, hamam gibi bir, bir aylık kısıtlamadan söz edilebilir. Ha, alkol söylemiştik. E, alkolü de en az yetmiş iki saat içmemenizi tavsiye ediyoruz. Çünkü hareketlerinizi kısıtlayabilir, kanamanızı artırabilir. Yani farkında olmadığınız hareketler yapıp kafanızı çarpabilirsiniz. E, veya bazen kanamayı artırabiliyor. Yine kan sulandırıcılara yirmi dört saat sonra başlayabilirsiniz. Eğer F U T operasyonu yapılmışsa yetmiş iki saat sonra o dikişli yöntem dediğimiz ki bu eskisi kadar yoğun yapılan bir operasyon değil. Ee, bunun dışında işlemden sonra size işte bu donör bölge için bir beş günlük bir krem öneriyoruz. Ee, ilk beş gün için bir sprey öneriyoruz. Ee, bunları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Ee, diğer bir problem ise kaşıntı saç ekiminden sonra. Ee, kaşıntı eğer hissediyorsanız kaşıntı giderici ilaçlar e, zaten sizin e, formunuzda olacak e, isimleri. E, bunlarla da geçmiyorsa bizimle iletişim kurabilirsiniz. Çünkü bizim bu kaşıntıyı izlememiz gerekiyor. Kaşıntı her zaman masum olmayabilir. Bazen bazı cilt hastalıklarının da habercisi olabilir. O durumda o cilt hastalığına tanı koyup ona göre tedavi vermemiz gerekir.